Ben Hüdapar Midyat İlçe Başkanı İsa Altınkaynak. Umut Kervanı'nın fakir muhtaç ve yetimler yararına düzenlemiş olduğu kermese katkı sunmaya geldik. Malumunuz olduğu üzere toplumsal birlik ve beraberliğin, dayanışmanın bir nişanesi olan bu gibi etkinliklerin genellikle desteklenmesi, sahip çıkılması gerektiğine inanıyoruz. Bu vesileyle özellikle mağdur ve muhtaç durumda olan, geçim sıkıntısı çeken yetimlerimize sahip çıkma adına buralardayız. Halkımızı bu gibi etkinliklere sahip çıkmaya davet ediyoruz. Bu etkinliğin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyoruz inşallah. Yani özellikle yemek ve tatlı çeşitleri, giyecek, züccaciye, mutfak eşyaları, giyim, her türlü işte ahşap ürünleri gibi ürünleri alabilirler, inceleyebilirler. Gelmelerini tavsiye ediyoruz katkı sunmaları açısından.
Vesile eylesin. Adım Selahattin Yeniay. Umut Kervanı Midyat temsilcisi ve gönüllüsüyüm. Biliyorsunuz vatandaşlarımızdan muhtaç, mağdur, yetim olanlarının sivil toplum kuruluşu olarak çok faydaları, yararları dokunmaktadır.
Burada ne yaptı
Biz de mağdur, muhtaç ve yetimler yararına kermes düzenlemiş bulunmaktayız. İnşallah bunların gelirlerini onlara ulaştıracağız. Biliyorsunuz yine Umut Kervanı hem ülke çapında hem de yurt dışında da etkinlik göstermektedir. Mesela Gazze'de, Afganistan'da, Afrika'da hem kuyular açmakta hem de hastanelerin açılmasına katkı bulunmaktadır. Onları buradan da tekrar tebrik ediyoruz hakikaten Umut Kervanı Vakfı'nı. Evet, yine her inşallah hayırsever vatandaşlarımızın bu tür etkinliklere inşallah katkılarını, vesile olmalarını diliyoruz.
Merhaba, ismim Fatma Mahmut. Biz bu kermes için geldik. Gerçekten çok iyi bir şey oldu. Hem yetim ve muhtaçlara da yardım için oldu. En azından kendilerini kimsesiz sanmazlar ve vatandaşlarımız da çok güzel bir şey yapmış oldu. Bütün Midyat halkını buraya davet ediyorum. Hem en azından güzel bir hayır yapmış olsunuz hem de yetim ve muhtaçlara kimsesiz göstermedi.
Ben adım Mehmet Raşit Akyüz. Burada öğretmenlik yapmesini istiyoruz. Kermeste bir dostluk gördüm, kardeşlik gördüm, muhabbet gördüm. Burada hem yemek organizasyonu var hem de kitaplar var. Kitap okunmasını çok tavsiye ediyorum. Müslüman bir şahsiyetin yetişmesi açısından. Bu organizasyonu yapan herkese de ekstra teşekkür ediyorum.
İsmim Ayşenur, soyadım Beren, 7. sınıf okuyorum. Kız İmam Hatip Ortaokul Lisesi'nde okuyorum, Kız İmam Hatip'teyim. Onlar için şu an hep beraber kermes yapıyoruz. İnşallah kermesimizde büyük bir miktar para toplanıp kardeşlerimize yardımcı oluruz.
ويرفع راياتها من جديد.
Midyat'tan en doğru, en hızlı ve en güvenilir haberler için Midyat Gündem, haberin doğru adresi. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.